Vallahi ben sevgili deyince aklıma gelen Allah'tır. Ben başka sevgili bilmiyorum. Allah'ı sevmenin de belli bir günü olmaz. Bunların demek ki sevgililerini sevdikleri gün bir günmüş anlaşılan. Anneler günü de böyle, babalar günü de böyle. Biz şunu unutmayalım. Bir Müslüman olarak dinimize yeni günler ilave edemeyiz. Yeni bayramlar ilave edemeyiz. Caiz olan bir şey olsa bile. Hele hele bu sevgililer günü birisinin bacısına, kızına göz koymuşsun. Bu nasıl doğru olabilir ki? Kim ister kendi bacısı, kendi kızı başkalarıyla görüşüyor gizli gizli? Kim ister? Bir genç peygamberimize gelmiş demiş ki ya Resulallah izin ver zina edeyim. Haşa. Sahabe-i kiramdan bazıları onu dövmeye kalkışmışlar. Terbiyesizlik yapma demişler. Sen peygamberin karşısında nasıl konuşuyorsun böyle? Peygamberimiz demiş ki durun karışmayın. Ey genç diyor, anan var mı? Var ya Resulallah. Bacın var mı? Var ya Resulallah. Kız kardeşim var, anan var, halan var, şunlar şunlar akrabaların var. İster misin ki onlarla başkaları zina etsin? Olur mu ya Resulallah diyor. O anda erkekleşiyor. E diyor işte öyle, başkalarının da namusu var evladım diyor. Başkalarının da namusu var. Sevgili olmaya gerek yok ki. Peygamberimiz buyuruyor başka bir hadiste. Allah aşkla oyun oynamayan genci sever. Aşkla oyun oynamayan genci sever. Bırakın diyor yani bu ufak işleri. Adam gibi evleniyorsan evlen. İslam'da haramlar cinsinden mutlaka bir helal vardır. İçki haramsa meyve suları hep helaldir. Bir tane haram var, on bin tane helal var. Zina haramsa nikah helaldir. Adam gibi evlen. Ama bazıları var ki evlenecek değil, eğlenecek kız arıyorlar. Eğlenecek kız. Bunlar namuslarına dikkat etsinler. Başlarına aynısı gelir.